Papara kartımın limitini nasıl öğrenebilir ve limitimi nasıl yükseltebilirim diyorsanız bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Papara kartın için aylık veya haftalık harcama limiti belirleyebilirsin. Harcama limiti aylık olarak Papara hesabından Papara kartın ile yapabileceğin toplam alışveriş tutarını belirler. Kartına harcama limit belirlemediğin durumda kartın limiti hesap bakiyen ile aynı kalır. Harcama limiti belirlediğin kartlarda aylık olarak belirlediğin tutarın üstünde harcama yapılması engellenir. Harcama limiti Papara hesabında yeterli bakiye olması durumunda geçerli olacaktır. Bu işlemi web sitesi veya mobil uygulamadan limit belirlemek istediğin kartı seçip limit işlemleri butonuna tıklayarak harcama limiti belirleyebilir, yükseltme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.